Merhaba, bu videomuzun konusu 2020 yılı Kurban Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı olacak mı? Bunun hakkında bahsetmek istiyorum. Öncelikle bildiğiniz gibi 30 Temmuz günü Arefe, 31 Temmuz ise Kurban Bayramı'nın birinci günü. Bunu takip eden 1 Ağustos, 2 Ağustos ve 3 Ağustos'ta ikinci ve 3. 4. günleri. Şimdi gelelim Kurban Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı olacak mı? Bu konuda yapılan açıklamalara göre şu an için bir yasak olacağı yönünde bir haber yok. Fakat öngörüler şu şekilde. Korona vakalarının seyrine göre sokağa çıkma yasağı ihtimali yok diyemeyiz. Vakalar eğer ki artışa tırmanırsa yine bilim kurulunun tavsiyeleri üzerine sokağa çıkma yasağı gündeme gelebilir. Şu an için Kurban Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı yönünde bir karar gündemde yok. Bu şekilde ona göre hazırlıklarınızı, tedbirlerinizi alın. Herhangi bir gelişme olursa bu konuda haberdar olmak isterseniz eğer kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu şekilde sokağa çıkma yasağı ile ilgili haber yayınlanırsa bildirim alırsınız, haberdar olursunuz. Kurban Bayramı'nda yine de tedbir elden bırakmayın. Hijyen kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Kurbanlıklarınızı şimdiden ayırtın, son güne bırakmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.